Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili lezzet dostları. Sadece iki bezeyle on iki kat börek yapmak ister misiniz? Üstelik hiç hamur açmayı, yoğurmayı bilmeyenler bile bu böreği rahatlıkla yapabilir. Ispanaklı alt üst börek için gerekli malzemeler: bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı tuz, yarım kahve fincanı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, aldığı kadar un, arası için iki yüz gram tereyağı veya margarin, ıspanaklı iç harç. Böreğin hamuru için bir karıştırma kabına bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım kahve fincanı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, üzüm ya da elma fark etmez, bir tatlı kaşığı kadar tuz aldıktan sonra bir çırpıcı yardımıyla bütün malzemeleri güzelce çırptım. Malzemeler iyice birbirine karıştı. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. İlk etapta dört su bardağı kadar un ekledim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ilave ettikten sonra yoğurmaya başladım. Biraz unu toparladıktan sonra gördüğünüz gibi un ihtiyacı var. Yine yavaş yavaş bunu ekledim. Toplamda ben altı su bardağı kadar bir unla hamurumu hazırladım. Ama unların ağırlıklarına göre bu ölçü değişebilir. Dediğim gibi siz de dikkatli bir şekilde unu ilave ederseniz güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Kenarlardaki unları toparlayarak ele yapışmayan güzel bir hamur hazırladım. Şimdi kıvamını zaten siz de göreceksiniz. Elimde kalan unları da temizledikten sonra Tekrar yoğurmaya devam ettim. Bütün unları toparladım. Hamuru da güzelce Hamuru da yumruklayarak yoğurdum. Şimdi tam kıvamını göreceksiniz. Elime yapışmıyor ama çok sert olmayan bir hamur. Parmağınızı bastırdığınızda içine geçiyor. Un serptiğim bir kaba hamurumu aldım. Üzerini streç filmle kapattıktan sonra bir yarım saat bu şekilde dinlendireceğim. Yarım saat sonunda hamurum mayalı bir hamur olmadığı halde yine de bir miktar kabarmış gördüğünüz gibi. Unladığım tezgaha aldım. Tekrar biraz toparladıktan sonra iki eşit parçaya böldüm. Yine elimle biraz hamuru toparladım. Üstü pürüzsüz bir kıvama geldi. Üzerine kapatıp onu bir kenara aldım. Dediğim gibi bu iki bezeden oluşuyor fakat on iki katlı bir börek olacak. Şimdi nasıl yapıldığını zaten siz de göreceksiniz. İkinci bezemi de toparladım. Unladığım tezgahta bir oklava ya da merdane yardımıyla açmaya başladım.
Açması çok zor değil. Çocuklar bile bu hamuru açabilir. Bir baklava hamuru kadar ince açmayacağımız için hamur açmayı bilmeyenler bile rahatlıkla açıp bu hamuru büyütebilirler. Gerekirse merdane de kullanabilirsiniz. Ara ara unlayarak hamuru büyük fırın tepsisi boyutuna gelinceye kadar açtım. Şimdi zaten kalınlığını da göreceksiniz. Bu arada kullanacağımız tereyağı ya da margarin oda sıcaklığında olursa hamura sürmesi daha kolay olur. Erimiş olmayacak, sadece yumuşamış, sürülecek kıvamda olması yeterli. Yağı hamurun her tarafına iyice sürdüm. Bolca sürmemizde fayda var çünkü katlarını açacak olan bu yağ. Her tarafını iyice yağladım. Daha sonra bir kenarını ortaya doğru ikiye katladım. Bu katı da yine aynı şekilde yağı sürdüm. Diğer kenarı da ortaya gelecek şekilde ikiye katladım. Yine o kenara da yağı sürdüm. Ve diğer kenarı da üst üste kapattım. Bu kata da yine yağı aynı şekilde sürdüm. İki kenarlarını da kapattıktan sonra Dikdörtgen bir forma getirdim. Bunu bir tabağa aldım. Üzerine bir streç film veya bir poşetle kapatabilirsiniz. Bu hamuru dinlenmesi için kenara aldım. Diğer bezemi de aynı şekilde unlayarak aynı boyuta getirdim. Bir büyük fırın tepsisi boyutuna. Hamurum aşağı yukarı aynı büyüklükte olduğu için kalınlığı da hemen hemen aynı olacak. Bu arada iç malzeme olarak ben ıspanak kullandım. Kıymalı ıspanak kavurması kullandım. Fakat siz istediğiniz evinizde olan herhangi bir malzemeyi tabii ki kullanabilirsiniz. Kanalımda ıspanaklı börek videosu oldukça fazla var. Açıklamalar kısmına onların linklerini eklerim. Bu böreği ıspanaklı yapmak isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Bu bezeye de aynı şekilde yağı her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Hiç boş yer kalmayacak şekilde. Yine önce ikiye katladım. Bu kata da yağı güzelce sürdüm. Diğer kenarı da aynı şekilde. Diğer bezeye yaptığım işlemleri bu bezeye de aynı şekilde uyguladım. Her kata yağ sürmeyi ihmal etmedim. Ve onu da böyle dikdörtgen hale getirdim. Onu da aynı şekilde bir tabağa aldım. Üzerine bir poşet kapattım.
Kurumaması gerekiyor tabii hamurun beklerken. Çünkü böreğimizin ilk katını açacağız. Fakat tepsiyi çok güzel her tarafını iyice yağlamamız gerekiyor. Hatta bolca yağlamamız gerekiyor. Tepsiyi hazırladıktan sonra ilk bezeyi yine tezgahın üzerine aldım. Hafif unlayarak önce elimle yavaş yavaş bastırarak biraz büyüttüm. Hamurun katlarının kaymaması için, katlarının belirgin olmaması için bu son açma aşamasında biraz daha dikkatli açmamız gerekiyor. Yavaş yavaş yumuşak hareketlerle tepsi boyutuna kadar hamuru açtım. Yine hafif unlayabilirsiniz açarken. Bu böreği ben kardeşimde yaptım. Onda merdane olmadığı için oklavayla açtım ama merdane olsa daha kolay bir şekilde açılabilir. Şu an hamurumun boyutu tam tepsiye göre oldu. Onu dikkatlice tepsinin tabanına yaydım. Yine hafif hareketlerle kenarlarından çekerek tepsiye yerleştirebilirsiniz. Hamurun güzelliğini kenardaki baloncuklardan da anlayabilirsiniz. Çok çok güzel bir kıvamı oldu. Kıymalı, soğanlı, salçalı, ıspanaklı iç harcımı bu kata düzgünce yaydım.
Bu yaptığımız birinci kattı. Şimdi ikinci katını hazırlayacağım. Yine aynı şekilde hamuru elimle biraz açtıktan sonra hafif unlayarak oklava yardımıyla tepsi büyüklüğünde oluncaya kadar açtım. Gördüğünüz gibi sadece iki kat börek yapıyoruz ama sonuçta on iki kat böreğimiz olacak. İkinci katı da ıspanaklı malzemenin üzerine düzgünce yerleştirdim. İç malzemenin pişerken dışarı çıkmaması için de kenarlarını birbirine yapıştırdım. Bütün kenarları aynı işlemi yaptım. Üzerine de eritmiş olduğum tereyağını bir fırça yardımıyla sürdüm. Yine yumuşak hareketlerle çok fazla kabarıklığını söndürmeden. Bu aşamada isterseniz böreği kesebilirsiniz. Ama kesmeseniz de gerçekten çok güzel nar gibi kızaracak. Fırınımı daha önceden ısıtmıştım yüz seksen dereceye. Ve gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve kabardı. Üzerine birazcık daha tereyağı sürdüm. Üzerine başka bir tepsi alıp ters yüz ettim.
Altı çok ıslak kalmasın diye. Ve altı da çok güzel eşit derecede kızarmış. Biraz soğuduktan sonra dilimledim. Şimdi katlarını size göstereceğim. Şu an benim böreğim ılık ama soğuyunca katlarının daha çok ortaya çıktığını siz de göreceksiniz. Gerçekten kat kat bir börek oldu. Böreği porsiyonladıktan sonra şimdi size göstereceğim. Pul pul dökülen, yumuşacık, kat kat, nefis mi nefis bir börek oldu. Bakın katlarını siz de görebiliyorsunuz. Dediğim gibi soğusa tek tek saymanız mümkün. Daha önce hiç evde açma börek yapmadıysanız bu tarifle bence bir ilki gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekten çok çok kolay yapımı. Tıpkı eskiden annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı börekler gibi oldu. Zaten aynı tarifle yaptım ben de. Yıllardır annemin yaptığı tarifle. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Başka güzel videolarda buluşabilmek için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.